Hı hı. Şimdi ben size birkaç sanatçı ismi, heykeltıraş ismi söyleyeceğim ve o kişilerin sanatı hakkında yorum yapmanızı rica edeceğim.
Eyvah. <laughs>
Görüşlerinizi almak istiyorum çünkü nasıl bir gözle baktığınızı merak ediyorum. Anish Kapoor,
Sevdiğim bir sanatçı. Neyse. <laughs> Sevindim. Seviyorum. Felsefesi olan, gerçekten üretken, çalışkan. Bence çok iyi bir sanatçı. Bir heykeltıraş olarak çok beğeniyorum işlerini.
Hı hı. Jeffkoons,
Yakın durduğum bir sanatçı değil.
balon heykeller, balon görünümlü mesela.
Yani ben bir star olduğunu kabul ediyorum ama kendime yakın hissetmiyorum.
Hı hı.
Oysa Anish Kapoor'u bayağı yakın hissediyorum. Takdir ediyorum.
Hı hı. Ve rahmetli Kuzgun Acar.
Benim için çok kıymetlidir. Şundan dolayı kıymetlidir. Belki de ben Ankaralıyım.
Hı hı.
Başa dönelim. Ankara'da Kızılay'da mağazasının da dönemin en önemli yapılarından bir tanesi.
Hı
İlk yürüyen merdivenler içinde. Herkes önünde buluşurdu, randevuleşirdi. Tabii <clears throat> saat 2'de buluşacağız diye konuşulur ve orada beklersin yani hani 2 olur, 2.30 olur vesaire. Bir buluşma alanı ve Kuzgun Acar'ın da rölefi var yapının üstünde.
hı.
Şimdi orada beklerken bir çocuk olarak annemin yanında ya da ablalarımın yanında hep Kuzgun Acar'ın heykeline bakardım. Soyut bir heykel. Her baktığımda başka bir şey görürdüm.
Hı
Ve benim zaten hayal kurma potansiyelim de geniş. Böyle yani inanılmaz bağlar kurduğum. Ama o zamanlar tabii onun ne Kuzgun Acar olduğunu biliyorum. Ne de işte yani hiçbir şey bilmiyorum. Ama bana yani ufuk açmış, hayallerime hayal katmış bir sanatçı. Sonradan öğrendikçe Kuzgun Acar'ın kim olduğunu vesaire, sevgim tabii ki yani 2'ye, 4'e, 5'e, 10'a katlana katlana çok yükseldi. Tanımayı çok isterdim.
hı.
Çok kişiliği de ilgimi çekiyor. Bu yaptığıyla özleşen sanatçıları da zaten kalbimde ayrı bir yere koyuyorum her zaman.
Hı hı.